Merhaba değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu videomda çiçek severleri ilgilendirecek önemli bir konudan bahsedeceğim. Şöyle bir bardağa oda sarmaşığını köklendirdim. Bunları çiçek kabına dikeceğim. Ama ben bu çiçeğimi şöyle çay kaşığının ucuyla tarçın atıyorum. Daha çabuk hızlanması, büyümesi için. Evet, 2-3 saat dinlendireceğim. Sonra dikeceğim. 2-3 saat dinlendikten sonra çiçek toprağına dikeceğim. Evet, 2-3 saat dinlendirdiğim köklenmiş oda sarmaşığımı şimdi çiçek toprağı aldım bahçemden. Biraz da tort koydum. Evet, şimdi şöyle bir çiçekler için kullandığım kaşığım var. Kaşık yardımıyla şuralardan şöyle 3 tane sarmaşığım için yer açtım. Evet, şöyle yapalım. Sarmaşıklarımı ben bir ay kadar suda köklendi. Bunları şöyle dikiyorum. Evet arkadaşlar, video ayrıntıları kaçırmamak için videomu lütfen sonuna kadar izlerseniz güzel sonuçlar alırsınız. Şöyle yapalım. Ben bir saksıya 3 tane köklenmiş oda sarmaşığı dikiyorum. Evet arkadaşlar, diktiğim sarmaşıkları şöyle biraz sıklaştıralım. Ben sonra kamerayı kapattıktan sonra bunları düzenlerim. Ve bir daha var. Şöyle tarçın. Kenar kısımlarına şöyle tarçın ekliyorum. Böyle kenar kısımlarına tarçınlarımı ekeledim. Tarçın bitkinin büyümesini hızlandırır arkadaşlar. 2-3 saat köklerini tarçınlı suda beklettim ve sonra bitki toprağını kenarlarına şöyle tarçın ekeledim. Yeni bir bitki dikmek istediğinizde bitkinin hızlı büyümesini istiyorsanız bitkinin kökünü bir süre tarçınlı suya batırarak bekletin. Daha sonra bitkiyi toprağımıza dikiyoruz.
Tarçın mantar önleyicidir. Bitkilerinize mantar bulaştıysa bitkinin toprağına ve yapraklarına tarçın dökmek yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.